Merhaba gençler. Yeni nesil soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün TYT matematikte EBOB EKOK'tan devam ediyoruz. Bir önceki videolarımızda yine EBOB EKOK konularından sorular çözmüştük. Videoyu sonuna kadar izleyelim ve mutlaka faydalanmaya çalışalım. Evet bakalım burada ne öğreneceğiz? Evet 6 farklı renkte ışık veren lamba ve bu lambaların hangi sırayla yanıp söndükleri şekilde gösterilmiştir. Lambalardan ilk olarak mavi yanıyor, mavi söndüğünde yeşil, sonra sarı, turuncu, pembe, mor şeklinde evet ok yönünde devam ediyormuş, aşağıdan yukarıya böyle bir dönüyor. Mor söndükten sonra tekrar pembe, turuncu, sarı, yeşil ve maviye geliyor. Bu buna göre 584. sırada yanan lambanın rengi hangisidir? Burada önemli olan ne kadar da bir tekrar ettiği, bu döngünün kaç tane lambada bir olduğu. Şimdi e, baş harflerini yazıyorum. Mavi, yeşil, sarı, turuncu, pembe, mor. Şimdi devam ediyor. Mordan sonra pembe, turuncu, sarı, yeşil, mavi. Sonra yine yeşil. Evet ne kadar da bir tekrar etmiş gördüğümüz gibi bu kadar da bir. Çünkü bundan sonra yine mavi ve yeşil oluyor. Bununla aynı başlıyor. Kaç tane lamba var? 2, 4... 6, 8, 10. 10 lamba. Evet. Demek ki 10 tane de bir tekrar ediyor demek. E, 584. dediğine göre 584'ü 10'a böleceğim. Evet. Bir sayıyı 10'a böldüğümüzde kalan önemli. Bizim için kalan sondaki rakamdır. Yani 4. Demek ki 4. sırada hangisi varsa cevabımız o olacak. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4. Demek ki cevap turuncu. Cevap A şıkkı. Umarım anlaşılır olmuştur. Devam ediyorum. Evet, neslihan ismi şiş, şekildeki gibi durmadan yazıyor. Neslih sonra devam ediyor. Han nesle. Evet, bu şekilde sadece e, sırasıyla e, altı harfini yazıyor. Kalan varsa yine devam ediyor aşağıya. Burada ne kadar da bir neslih. Yani buraya ne kadar da bir dönmüş olur. Yani kaç satır sonra tekrardan neslih olacak. Bu, bunu bulduktan sonra 44. satırı bulacağız. Evet. Şuradan devam edelim. Ne var? S Neslihan. Evet. Devam ediyorum. Li han. Evet. Tekrardan bakalım. Nesli. Evet. Gördüğümüz gibi aslında ne kadar da bir tekrar etti. Evet. 4. satırda şöyle bir şey yazdı ve 5. satırda gördüğümüz gibi 1. satırla aynı. O zaman biz ne kadar da bir tekrar etmiş diyoruz? 4 satırda 1. Çünkü 1, 2, 3, 4'e bakıyoruz. Farklı. Ama 5. satır 1. satırla aynı olduğu için. Demek ki 4 satırda 1 tekrar ediyor. 44'ü 4'e bölüyorum. 11 kere var. Kalan kaç? 0. Kalan 0 olduğuna göre bu en sondakile aynı anlamına geliyor. Eğer kalan 1 olsaydı burası olacaktı. Kalan 2 olsaydı burası olacaktı gibi. E, bu yüzden kalan 0 olduğuna göre bizim ne olacaktı? Sondaki ile aynı olacak. Yani S, L, I, H, A, L. Bu şekilde. C şıkkı olması lazım. Evet. Umarım anlaşılır olmuştur. Sıradaki sorumuza bakalım. Evet. Matematik öğretmeni Sinem Hanım derste öğrencileriyle birlikte aşağıdaki gibi bir geometri tahtası yapmayı planlıyor. Tahtayı hazırlamak için öğrencilerden 65'e 109 ebatlarında dikdörtgen biçiminde ince bir tahta ve bir miktar çivi getirmelerini istiyor. Evet. 65'e 109'muş. Evet. Şurası 65. Burası 109 demek. Sonrasında bu tahtaların kenarlarından 5'er santim boşluk bırakıldıktan sonra ortada kalan bölüme eş karelere bölüp karelerinin her bir köşesine birer çivi çakıyor. Evet. Şöyle 5'er santim. Buradan 5'er santim. Buradan boşluk bırakıyormuş. O zaman ee, dikdörtgen buysa 65'e 109 5'er santim 5'er santim gittiğimize göre şöyle bir alan oluşuyor ve bunun içerisine e, ne yaptı? Kare şeklinde çiviler çakılıyormuş. 5'er e, bir şekline göre burada 104 kalmış olması lazım. Aynı şekilde 5 buradan 5 buradan giderse burada da 55 santim kalması lazım. Yani burada e, tahtasına en az kaç tane çivi kullanmıştı? Burada kaç tane e, ne kullandığımız önemli? Evet burada kaç tane köşe olduğu önemli. Yani 104 ile 55'in ek ekokunu almamız lazım. 5'e bölelim. 11 Bu 5'e bölünmüyor. 3'e de bölelim. 3'e bölünmez bu arada. Pardon. 2'ye bölelim. 52 2'ye bölelim. 26 2'ye bölelim. 13. Evet. Bunlar hiç bölünmediği için 11 11 11 yazıyorum. 11'e böl 1 13'e böl 1. Evet bu şekilde böldük. Burada ortak olan bir şey yok. Ee, en az kaç tane gerekir diyor. Bakalım. Evet, bu arada şunu fark ettim. Bu üçgeni çizdiğimizde 5'er cm boşluk oluşturduğumuzda geri kalan uzunluğu doğru yazmadım. Burası 65, burası 109. 5'er cm, 5'er cm boşluk da şöyle bir şekil oluşturun. 5-5 gitti, 10 gitti, 99 kalır. Burada da 5-5 giderse 55 kalır. Evet. Şimdi 99 ile 55 arasında bir ortaklık var mı diye bakacağız. 5'e ee, e bölelim. 11. Burası bölünmez. Zaten 9'a bölelim. 11, 11. Gördüğünüz gibi 11 ortak oldu. Demek ki kenarın, e, karenin bir kenar uzunluğu 11'i olması lazım. Yani 11-11'lik kareler. Evet. Ee, kaç tane kare olduğunu nasıl buluyorduk? Ee, 99 çarpı 5. Bölü 11 çarpı 11 şeklinde. Buradan 9 tane sadedeşiyor. Burası da 5 oluyor. Yani 45 tane kare oluşuyor. Evet. 45 tane kare oluşuyor ve burada e, her bir köşeye ci, e, çivi çakılıyor. Evet. Şöyle yapalım. Mesela daha küçük bir parça olsun diyelim ki şöyle olsun. Şu kadar bir kare var. Evet. Bu kadar kare olduğuna kaç tane çivi çakıldığına bakalım. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Evet. Yani e, bu şekilde kaç tane sıra var? Evet. Kaç tane sıra var bu şekilde? Diyelim ki, e, evet. 99. Ev bu, e, bu 11 olduğuna göre demek ki 9 tane sıra olması lazım. Şöyle 9 tane sıra olacak. E, bu kenar uzunluğunda 55 olduğuna göre 5 parçaya ayrılması lazım. Burası da e, pardon şöyle yatayda 5 tane olacak. Evet 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. Evet 55'in 55'i bölmüş olduk şu an. Bir de 99'a bölüyoruz. Bu da 9 tane aralık olması lazım. Evet bu şekilde. Şimdi burada kaç tane olduğuna bakmamız lazım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. 8 tane lazım. Evet. Şimdi burada kaç tane nokta varsa cevabımız aslında bu olacak. Burada önemli olan bir tanesinde kaç tane nokta olduğunu bulmak. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane böyle var. 1, 1 2, 3, 4, 6 sıra var. O zaman 60 tane e, TV olması lazım. Cevabımız E şıkkı oluyor bu şekilde. Evet devam ediyorum. X metre uzunluğundaki bir yol bir tarafına 5 metre ağırlıkları, diğer tarafına 7 metre ağırlıkları başına ve sonuna Gelecek biçimde aydınlatma direkleri yerleşir. Kullanılan aydınlatma direği sayısı 110 olduğuna göre x nedir diyor. Evet. 110 tane kullanılmış. Yani bu aydınlatma direği ve bu yolun toplam uzunluğu hem 5'in bir katı hem de 7'nin bir katı. Evet zaten şıklara baktığımızda 5'in ve 7'nin katı yani 35'in katı olması lazım şıklarda. Evet devam ediyorum. Mesela burada buna 7 tane A dersem bu da 5 tane A olması lazım. Evet şimdi devam edeceğim. E, toplam direk sayısı 100 olmuş. Evet. Burada bu arada bunlar e, direk sayısı oluyor. Çünkü 5 kadar aralık var ve 7 A tane var. Toplamda e, 7 A tane burada direk sayısı. Evet direk sayısı 7 A demek. 7 A ile 5 A'yı toplarsam e, 110 demekmiş. Evet. E, 7a artı evet. şöyle bir şey var pardon ee, bu <laughs> toplam e, 5 metre aralıklarla ve kaç tane aralık olduğunu gösteriyor 7a tane aralık var o yüzden e, direkt sayısı 7a artı 1 olur çünkü diyelim ki şöyle bir şey baktığımızda iki tane aralık var ama kaç tane direk var 3 tane var yani bir fazlası oluyor artı 5a artı 1 eşittir 110 evet böyle bir şey bunu karşı atıyorum. 12 tane A eşittir. 108 oluyor. A da buradan 9 oluyor. Demek ki A 9muş O zaman X ne olur? X zaten neydi? 5 metre metreliklerle. Örneğin kaç tane lamba var? Çarpı 7A dedim. Bu uzunluk oluyor. Yani X oluyor. O zaman 5 çarpı 7 çarpı 9 bizim cevabımız olacak. Cevap 315 oluyor. Evet. Umarım bu çözümde anlaşılır olmuştur sizler için bu EBOB EBOB'daki bu testimizdeki son sorumuzdu. Umarım anlaşılır olmuştu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.